Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Cahil bir alimin anatomisi.
E işte yangında tekbirle yangını söndürün meselesi oldu. Bana bindirdiler. Sanki itfaiye gitmesin diye Allahu Ekber diyerek söndürün, biliyorsunuz olaylar yaşandı. Ben hadis-i şerif kaynak verdim İbn-i Sünni'den. E ben bir itfaiyeci değilim, yangını görüyorum. Benden de ne yapacağım burada? Bardak mı su atacağız? E sen de Allahu Ekber söyle. Biz bu hadis-i şerifi söyle. Ya bir destek verin. Benim adıma lüzum yok. Kardeşim bu hadis-i şeriftir, dalga geçmek. Yok arkadaş. Hiçbir destek vermiyor. Ya Allah'ın tekbirini savunun, tekbiri bile savunmadılar. Yerine gelince provokasyonlar yok. En sona bu Erdem Özveren'in şimdi müdafaa-i İslam
Şimdi alim cahil olursa milleti peşinden, kendisi kafir olur, önde gider. Yani iyi bir şey yaptım diye arkasından da milleti kafir eder. Bu başın üzerinde, Mehdi'nin başının üzerinde bulut olacak. Bulutun üzerinde ben Mehdi'yim. Bu buna şey bu Mehdi'dir, buna uyun diyecek diye kendisi inandı. Yani sırrını biliyormuş gibi böyle görünecek dedi. Allahu Teala elçilerle beraber melek arayanları kafirlikle isnat ederken bunda ısrar etti. altı yedi senede zor susturdum. Ancak geri adım atmadılar. Şimdi birçok hadis-i şerifin karşılığı olan yanlış manaları verdikleri şeylerden bir tanesi bu. Yangını Allahu Ekber'le söndürünüz. Şimdi Filistin'de bir yangın var. Oralardan oradaki Müslümanlara çağrı. Mesela, mesela, misal. Kardeşi ölüyor, evlatları ölüyor. Allahu Ekber'le söndürün. Nasıl Allahu Ekber? Diyecek ki o kişi Allahu, Allahu Ekber. Allah her şeyden büyüktür. Ben ona dayanıyorum. Ona güveniyorum. Bu vesileyle ona dayanmakla sabrediyorum. Çünkü onun vaatleri gerçektir. O Müslümanları, inananları, kendine teslim olanları, yolunda savaşanları ebedi cennetle müjdeliyor. Allahu Ekber. Onu kendine Allahu Ekber. Buna kendine kendi yangınını Söndürecek yani. Yangını ateşle söndürecek. Yoksa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zahir böyle bir ateşi Allahu Ekber deyin öyle söner demez, dememiştir. Ama cahil, alim cahil olursa böyle duruma düşer. Bunun düştüğü durum bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Kafirlik buna yakışıyor. Münafıklık buna yakışıyor. Deccal'in yavrusu yakışıyor. Yani artık kendisi de İngiliz kraliyet düğmelerini yakıştırdı. Buna Medine'nin alimi lafzı yakışıyor. Buna buna Allahu Teala'nın hayır murat etmediği din düşmanlığı, din kahpeliği, din haysiyetsizliği yakışıyor. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibi.